Heh, kız başım tuttu sinirden. Hiçbir şey demedim bak, sadece dedim ki ödevini yaptın mı, bu kadar. Bana dedi ki yapay zeka ile yaptırdım dedi. Bin bir surat neymiş efendim, ben ona çok soru soruyormuşum, ben onun özel alanına giriyormuşum. Kapıyı çarptı, sinirlendi. O saat bu saat ne anneyle konuşma ne babayla konuşma, hiçbirimizle konuşmuyor. Allah aşkına kız, biz hiç mi ergen olmadık? He? Biz nasıl evlerde büyüdük kız, biz nasıl evden kaçmadık kız? He? Biz nasıl etkilenmedik? Yok, bunlara hiçbir şey söylenmiyor. Bunlar bir birey, bunlar öz değer sahibi, bunlar kişilik sahibi. Biz neyiz? Biz, biz, biz çocuk değildik, biz damacanaydık ya. Bunlar birey olacak diye biz sıfırlıya düştük ya. Ben eksi bireyim şu anda, sıfır bile fazla bana. Heh. Ben otuz beş yaşında kendimi tanıdım ayol. Ben otuz beş yaşında birey. Ne bireyi? Yarım reyim ya. Hala ben otuz beşe gelmişim. Yarım reyim. Bunlar bin birey oldular. Gene de biz bunlara yaranamadık. Biz bunlara bir şey, kendimizi beğendiremedik biz bunlara. Heh, çocuklar terapilik olmasın diye analar babalar biz tımarhanelik olduk burada. Biri de bize yardım etsin ya. Yemin ederim benim gibi bir anne gelip beni büyütsün. Yeniden büyütülmek istiyorum. Bu neymiş bu birey olmak ya? Ha, dur bir dakika dur. Alttan mesaj bak. Heh. Bak yazmış diyor. Anne beni mi şikayet ediyorsun? Buna hakkın yok. Neye hak? Ananın neye hakkı var ananın? He? Ananın neye hakkı var? Heh, dur dur yine şimdi bir özür dilerim. Az sonra yüzleşme var. Şimdi bağırdık, sesimiz yükseldi. Yüzleşmeye de yüzleşmeler birazdan. Birazdan bu evde. Heh.